Ne?
Merhaba arkadaşlar, biz bugün Mustafa Kemal'le Pamuk Paşa'yla neler yaptık oyun hamurundan. Teyzesiyle Pamuk Paşa yaptı. Pamuk Paşa bu ne?
Adam.
Ne adamı?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Ha, bak iki tane adam koltukta oturmuşlar. Kırlentler bile yapmışlar. Aa, bu ne? Bu ne teyzesi?
Ee, çiçek süs.
Çiçek yapmışlar, süs yapmışlar koltuğun içine, vazo yapmışlar teyzesiyle.
Vazo.
Kahverengi kırlentleri varmış, sarı, yeşil koltukları varmış. Pamuk Paşa bunları teyzesiyle yapmış. Çok mutlu olmuştur bence. Mutlu oldun mu anneciğim? Teyzene güzel güzel yapmışsınız. Çok becerikliymiş teyzesi de.
Şimdi bir daha yapacağız bir şey.
Evet. Burada da silindirimiz var arkadaşlar. Böyle bunlarla oynuyor oynuyor. Yaptı hepsini Pamuk Paşa.
Bir daha bir şey yapacağız şimdi.
Ne yapacaksın?
Araba dedik.
Araba yapacaklarmış birazdan. Yapabilirse arabayı da gösteririz size. Pamuk Paşa yapsın bakalım nasıl yapacak.
Ee, başka oyunumuzla oynadıktan size çekeriz.
Size de çeker atarız.
Ama gerçek atı.
Kanal Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.